Elinden sıyrıldı. Sol tarafta Osimhen vardı, onu tercih etmedi. Ceza alanından tarafındaki Yunus'a göndermek istedi. Bu arada yapılan bir hareket serbest vuruş Antalyaspor hemen kullandı.
Evet arkadaşlar.
İlk yarının son dakikalarında oyun biraz tempo kazandı.
Oğlumun evinde kahvelerimizi içtikten sonra gidiyoruz.
Stork döndü ilk sağda pasını verdi. O noktada Boyun kontrol etti.
Nereye gidiyoruz?
Orta yuvarlağın tam üzerindeki arkadaşı Safuri'ye. Safuri tekrar sete döndürdü. Bekleyerek oynamaya başladı Galatasaray karşısında Antalyaspor'da Kenneth Paul.
Öyle gidiyoruz ya. Sanayiye doğru gidiyoruz.
Paul'dan solda tekrar Stork gidiyor orta hazırlığı.
Kızımla damadımı almaya gidiyoruz.
Ceza alanı solda çizgisine doğru geldi. Belçikalı futbolcu ortasını yaptı. Kale sahası uzak köşesinde yerden bir vuruş.
Şimdi kendimi çekeceğim de biraz karanlık gösteriyor. Onun için çekemiyorum arkadaşlar.
Kaleden rahat bir top oluyor. Chris ve Günay baktı arkadaşlarına doğru.
İyice aydınlık oldu. Şimdi dediğim gibi oğlumun evinde kahvelerimizi içtik. Parla'yı sevdik, Barla'yı sevdik.
Yerden Davinson Sanchez'i görüyor. Sanchez ceza alanının dışına çıkıyor.
Annem şimdi eve bıraktı.
Sağa doğru bırakıyor Şalay.
Çocukların arabada bir sorun olmuş.
Şalay taç çizgisinin olduğu noktadan rakip yer alana doğru gönderdiği top sekti Yunus'tan dediğim anda ilk yarının son düdüğünü çalıyor Ali Yılmaz.
Ee, sanayiye geçiyorlar. Bizim Lara tarafında işi vardı. Ee,
İlk kırk beş dakika skoru belirlendi.
şimdi oraya gidiyoruz. Saat şu anda dokuza yirmi on var.
yedinci dakika Sane, on birinci dakikada Şallay'ın attığı gollerle lider Galatasaray deplasmanda São Antalyaspor karşısında ilk kırk beş dakikayı iki sıfır önde kapattı.
Arkadaşlar. İşte böyle bugün günlerden cumartesi ders çalıştım. Deneme sınavı çözecektim. Onu yarına bıraktım. Ee, yarın şöyle bir saat iki saat deneme sınavı önceki çıkması sorulardan soru çözeceğim.
İkinci yarıda tekrar buradayız.
Kahvaltıya git, gideceğiz diye konuştuk çocuklarla. Yarın kahvaltıya gideceğiz Çakırlara. Ay Parla bir ağlıyor. Allah'ım böyle dudaklarım böyle bize bize ağlıyor ya Rabbim. Çocuk ağladı, beni de ağlattı ya. Bir ağla bir ağla. O ağlıyor, ben ağlıyorum. Bir de işte Alanya'da şey yapacak oğlum, bir iş var gibi. Ona başlayacak da bir ay sonra işte ehliyet alacak ondan. Oraya. Oraya taşınacağız, oraya yerleşeceğiz dedi. Onu, o da herhalde hepsi birikmiş bende. Parla ağlar, ben ağlar arkadaşlar. Gözünden yaşlar nasıl akıyor, nasıl akıyor. Vallahi. Bir de onun değişik bir ağlaması var. Üü diye böyle. Aşkım benim ya. Öyle işte, hadi görüşürüz arkadaşlar.
He, babaanne mi gelmiş?
Görüyor.
Babaanne gelmiş mi?
Annenin G T A oynuyor.
Gelmiş mi?
Neyse.
İyi geceler, iyi akşamlar. Saat on buçuk oldu galiba arkadaşlar. Şimdi kızımgili aldık geldik. Arabalarında bir arıza olmuş. Ee, bir tane abi bey bize portakal hediye etmiş. Bahçesi mi var?
Hmm.
Dün getirmiş değil mi bunu?
Dün dün evi de var orada ya.
Geçen gün Rana da şey almıştı bize, portakal almıştı giderken şeye, gezmeye giderken. Ondan sonra hem arkadaşına aldı hem bize aldı. Ee, bir de işte şimdi hediye gelmiş dündür.
Nerede bahçesi?
Hadisekiler'de.
Hacı Sekiler'de bahçesi varmış da. Bir beyin o bize hediye getirmiş eşimin. Ee, şey emlakçı mı?
He?
Emlakçı mı?
Yok Ayşe. Hadise, şey, Korkuteli'de Hadisekiler'de yer almış yıllar önce.
Müşteri mi? Sizin müşteri mi?
Hı hı, benim müşteri. Yıllar önce yer almış.
Ha, senin müşteri.
Orada oturuyor. İki katlı evi var. Ayşe, çay mı koyacağım ben şimdi?
Heh. He, onun üstüne biraz çay ilave etsene bir. Ben çay attım içine. Miray portakal yiyecek mi? Anneme yoğurt vermedik ya.
Uyudu Ayşe.
E, ses vardı ya, niye uyuyor? Nasıl uyudu?
Ya uyudu, boş ver şimdi. Hiç kadını rahatsız etme.
Olsun, o uyuyamıyor. O yoğurt yemedim uyuyamıyor.
Tamam Ayşe.
Annem de bırakıp gitti giderken dedik sen rezil olma. İyi fazla oyalanmadık. Hemen gittik. Kızımı aldı, kızımı damadımı alıp geldik arkadaşlar. Evlerine bıraktık. Pazartesi yapılacakmış. Neyse sorunu arabanın. Geçen gün eşim soydu. Şimdi de ben soyayım dedim. Değişiklik olsun. Kusura bakmayın. Antalya'nın şeysi meşhur arkadaşlar. Böyle portakal ağaçları var. Biz bir ara geziyoruz falan ya. Her yerde portakal ağacı var. Kilosu ne kadar biliyor musun? kırk T L'den. Ay burnum kaşınıyor. Kızım da grip olmuş da. Benim de burun kaşınmaya başladı. Onlara da yarın Çakırlar'a gidelim dedik. Onlara da giderken götürelim. Yarın kahvaltıya giderken. Şimdi tam portakal yeme zamanı arkadaşlar. Miray. Aşko. Portakal yiyeceksen al gel. Gece yemiyorum bir şey de işte son günlerde yemeye başladım böyle. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dedim şöyle kısa bir video çekeyim. Portakal <laughs> yerken diye. Hakkınızı helal edin, kusura bakmayın.
Geldik dışarıdan dedim bir çay içelim de. Biraz şey izlerim, video, video izleriz. Ondan sonra yatarız. Yarın pazar. Ay, sileyim şöyle. Arkadaşlar işte böyle. Valla burnum kaşınıyor. Kızım, kızım bir hasta olmuş. O serum falan iğne vurulmuş. Çalıştığı için o sürekli böyle e, hiç rapor falan almaz. Gider oradan bir serum falan yaptırıyor. İğne vuruluyor. İyi oluyor. Devam ediyor. Arkadaşlar. Dedim şeye götürelim acilesine dedim. Yok anne ben iğne vurundum dedi. Bak bir şeyler daha çıkmış. doksanlı yılları konuşmak için konuğumuz Bülent Çarıkçı. doksanlı yılları.
Niye onu konuşacakmışız?
Daha başlamamış ama. Başlamış.
Bu ne?
Ben, ben yedim de yarısı. Bunu biliyorsan müthiş bir çocukluk geçirmişsin demektir. Ya. Daha başlamamış canlı yayın.